Diye. Efendim şimdi gelelim e, şu H K A diye arkadaşlarımın kısalttığı Hamza Dağ'ın e, özel kalemi olduğu söylenen ama sonra iddia edilen ama sonra kendisinin bir büro çalışanı olduğunu söylediği ve kendisinin bir servet sahibi olduğunu lüks araçlarından şundan bundan öğrendiğimiz e, konuya. Şimdi Hamza Dağ dedi ki daha önce Kastamonu Belediye Başkanlığı sırasında Tahsin Babaş tarafından e, işte işe alınmış AK Partili e, Tahsin e, Babaş da işte o dönemde belediye başkanıydı. Orada çalışmış, o dönemden olabilir demişti Hamza Dağ. Kendisi de AK Partili. Eski belediye başkanı da öyle. Sonra el değiştirdi. Şimdi M H P'li. O dönemde ilgili olarak da Tahsin Babaş diyor ki bizde öyle bir şey olmadı. Şimdi ya Hamza Dağ bu konuda doğruyu söylemiyor ya Tahsin Baş. İki ihtimal var. Ama belki de üç ihtimal var. Belki ikisi de doğruyu söylemiyor. Birilerinin soruşturup bu değirmenin suyunun nereden geldiğini bulması gerekiyor.
Ortaya çıkan tablo bizim değerlerimizle barışık bir tablo değildir. Bir vurgun tablosudur. Kimi örnek alıyor? Sarayı örnek alıyor.
Bir senelik süre zarfında bir şey olduğunu düşünmüyorum bizim genel merkezde çalıştığı süre zarfında.
Kısıtlı bütçeyle çalışıyorduk. Paralı pullu ilişkilere girmesi imkansız.
Muhalefet AK Parti Genel Merkezi'nde çalışan H K A'nın milyonlarca liralık mal varlığına bir büro çalışanı maaşıyla nasıl sahip olduğunu, nasıl zenginleştiğini soruyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ genel merkezde zenginleşmedi demişti. H K A'nın genel merkezden önce çalıştığı Kastamonu Belediyesi'nde dönemin AK Partili belediye başkanı da zenginleşme belediyede olmadı dedi.
Mal varlığı AK Parti torbasından çekilmiş bir numara, bir kişi. Bu çok daha AK Parti'nin karşısına çıkacak.
A K P'nin büro memuru milyoner oluyorsa tepedekilerin zenginliğini siz düşünün.
Gazeteci İsmail Saymaz'a konuştu. Eski Kastamonu Belediye Başkanı Tahsin Babaş, lüks araçta uyuşturucu kullanırken çekilen görüntüsü sonrası mal varlığı tartışılan H K A'nın genel merkezde çalışması için referans olduğunu kabul etti ancak bizimle çalışırken zenginleşmesi mümkün değil, kısıtlı bütçeyle çalışıyoruz açıklaması yaptı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ise belediye dönemini işaret etmişti.
Benim bulunduğum pozisyon itibariyle bundan bir bilgim yok. Bir ticaret yaparak değil de belediye hizmetleri veya kamu hizmetleri noktasında bir çalışma yaparak durum söz konusu bu konuda yargının da savcının da eli açık.
iki milyon Türk lirası gibi bütçeyle Türk Dünyası Kültür Başkentliğini yürüttük. Devletten bir kuruş destek almadık. Seçim oldu, kaybettik, bu da ayrıldı. yedi sekiz ay boşta kaldı. AK Parti Genel Merkezi'nde işe alındı.
Lüks arabalar, Debdebe şaşa içinde yaşıyor. Ve bir büro personeli. Kimse görmüyor mu bunu ya? Bu yaşam nereden geliyor böyle?
Çok yakınımda çalışan biri olmadığı için bir de bizim genel merkezde sadece genel merkez mesaimiz yok.
Görmüyor çünkü herkes aynı durumda. Yukarıya bakıyorlar. Vurgun deseniz, yolsuzluk deseniz gırla gidiyor. E ben de yapayım diyor. E siz hırsızdan büyükelçi yaptığınıza göre. E o zaman ben de malı götürürsem e ben de yükselirim diyor.
Buzdağının sadece görünen bir tarafıdır. Gençler işsizlikten kırılırken A K P ve yandaş azınlıkları korkunç bir zenginlik içerisinde yaşamaktadır.
Zenginleşme tartışmaları arasında uyuşturucu teminiyle ilgili hakkında yürütülen soruşturmada H K A'ya ev hapsi verildi.
İzleyicilerimizden pek çok mesaj geliyor. Bunu hak etmiyoruz. Koltuk aşkı insan sağlığından daha değerli olmuş. Bir başka izleyicimiz bunu hak etmiyoruz. Lütfen lütfen yalvarırım okuyun. Bıktık usandık artık, biz yok dedikçe hala da yastık altımıza göz dikiliyor. Ödenmeyen faturalar var orada, istiyorlarsa onları verelim demiş bir izleyicimiz. Efendim şimdi mecliste bir e, önerge verildi bununla ilgili. Yani bu değirmenin suyu nereden geliyor önergesi AK Parti tarafından, e, Cumhur İttifakı tarafından e, reddedildi.
O fotoğraflar, o videolar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaşadığı çürümeyi, içinde bulunduğu yozlaşmayı gösteriyor. Adalet ve Kalkınma Partisi Ömerlerini aramak için yola düşecekti, Kürşatlarını bulmuşlar.
Bizde şu yürek var. Eğer bir hata yapan varsa onu kulağından tutup götürüp yargı makamlarına teslim eden ve bu hukuk sürecini takip eden irade var.
Yargı neyle ilgileniyor? Uyuşturucuyla ilgilenebiliyor. O kadarına gücü yetiyor. Ya peki ya yolsuzluk Cavit Özkan? Buna bakabildi mi? Dosyaya baktınız mı? Yolsuzlukla ilgili, hırsızlıkla ilgili, arsızlıkla ilgili dosyada tek bir şey var mı? Yok.
Muhalefet AK Parti Genel Merkezi'nde büro elemanı olarak çalışan H K A'yı Meclis Genel Kurulu'na taşıdı. Mal varlığını nasıl elde ettiğini araştırılması için önerge verdi. AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.
İnsanlara iki bin yedi yüz lirayla geçinmeye mahkum ederken gencecik yaşında milyon dolarlık arabalara binenleri milletimiz gördü.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ H K A bu zenginliğe nasıl sahip oldu sorusuna genel merkezde değil dedi. Belediyede çalıştığı dönemde mi zenginleşti? O dönemin AK Partili başkanı da hayır diyor. Milyonluk araçlara nasıl sahip oldu sorusuna iktidar cephesinde yanıt yok. Muhalefet de mal varlığına nasıl sahip oldu, başka isimlerde var mı araştırılsın diyerek önerge verdi meclise.
Kürşatlarının o paraları nerelerden kazandığını, çektirdiği fotoğraflar değil ama kurduğu yakın ilişkileri.
Yahu belediyelerinizde, parti teşkilatlarınızda ne oldu? Bunların üzerini niye kapatıyorsunuz?
Ya siz büro elemanına kaç para maaş veriyorsunuz? dört bin lira, beş bin lira maaş alan bir kişi milyonlarca liralık jipe nasıl biniyor?
Şunun peşinde olmalıyız. Bir hata var mı kardeşim?
Birileri yanlış mı yapmış? Onu kulağından tutup yargıya teslim etmek.
Ya Allah'ınızı severseniz A K P içinde yolsuzluğa el atabilecek yürek yemiş bir savcı bıraktınız mı memlekette ya?
Usulsüzlük, yolsuzluk yapan varsa müeyyidesi vardır. Bu müeyyideyi uygulayacak olan da bağımsız yargıdır.
A K P iktidarı için yolsuzluk fıtrat. Gelin tüm yolsuzluklara dur demek için bu komisyonu kuralım.
AK Parti eski genel merkez çalışanının kısa sürede milyonluk mal varlığına nasıl kavuştuğuna ilişkin muhalefetin araştırma önergesine AK Parti ve M H P destek vermedi. Önerge reddedildi.
İktidarda da muhalefette de kim varsa araştırılsın. Böyle bir önergeyi, değirmenin suyunun nereden geldiğini araştırmayı reddeden bu değirmenin suyunu üstlenir. Benim aklım başka türlü çalışmıyor. Şimdi bir kez daha bu soruyu soralım ve arkadaşlarımın bu konuda hazırladığı habere bakalım. Bu devlette kaç kişi çifte maaş ya da daha çok üç, dört neyse maaş alıyor kardeşim?
Aynı anda dört maaş alanlar var.
Yağma Hasan'ın böreği mi orası? Bir avuç kişiye neden dünyanın parası?
Kamudaki görevlerinin dışında banka ve şirketlerin yönetim kurullarındaki görevlerinden dolayı onlarca ismin ikinci, üçüncü maaş aldığı sisteme eleştiri.
Hesabını soracağız. Her birisinin burnundan fitil fitil getireceğiz.
Ömer Fatih Sayan, Türk Telekom Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı, aynı zamanda da P T T Yönetim Kurulu üyesi.
Ulaştırma Bakan Yardımcıları Selim Dursun ve Enver İskurt da Ömer Fatih Sayan gibi Türk Telekom yönetiminde. Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati ile Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut da. Bu isimler kamuda aldıkları maaşın yanı sıra Telekom Yönetim Kurulu üyeliğinden de yılda on sekiz maaş alıyorlar.
iki bin yirmi bir yılı itibariyle otuz üç bin sekiz yüz kırk dokuz T L aylık ortalama maaş alıyorlar.
Borsa Yönetim Kurulu'na bakın. Huzur hakkı son bir hafta içinde yüzde otuz üç artırıldı. Ya insan bir utanır ya.
Borsa İstanbul yönetimindeki bazı isimlerin de asıl görevleri Cumhurbaşkanlığında. Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu Başkanı Metin Kıratlı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Borsa İstanbul yönetiminde oldukları için ayrıca ayda yirmi dört bin lira huzur hakkı alıyorlar.
Ne huzur ne de hak. Huzursuz bir yolsuzluk. Orada çalışmıyor beyefendiler. Cumhurbaşkanı'nda çalışıyor, toplantıya gidiyor, geliyor ve ayda yirmi dört bin lira alıyor.
Net yirmi dört bin lira. Her ay tıkır tıkır yirmi dört bin lira para alacaklar. Asgari ücretli iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Asgari ücretli yedi yüz elli iki lira vergi öderken Borsa İstanbul'un yönetim kurulu üyeleri beş kuruş vergi ödemiyorlar.
Borsa İstanbul Genel Kurulu'nda alınan karara göre yönetim kurulunda görevli bir kişi aynı zamanda devlet memuruysa huzur hakkının vergisini de Borsa İstanbul A Ş ödüyor. Yani Altun ve Kıratlı'nın yirmi dört bin liralık huzur hakkının gelir vergisi de Borsa İstanbul'a ait.
Ahlakla ilgisi var mı? Adaletle ilgisi var mı?
Kamu görevlileri en fazla bir kurumun Yönetim veya denetim kurullarında görev alabilecekler.
Bizi ihanetle suçlayanlara sesleniyorum. Emekleri sömürerek hala orada utanmazca oturuyorsunuz.
Kamuda görevli bürokratların banka ve şirketlerdeki bir ya da birden fazla yönetim kurulu üyelikleri, ek maaşları muhalefetin gündeminde ama o isimler sessiz.